Yeşil bir ev var. Kameraman görüyor musun? Arkadaşlar işte ki oradaki yeşil ev. Arkadaşlar bakın oradaki yeşil ev. İşte o konumda göstermiş olduğum Melo'nun evi. Fazla gitmeyeceğim arkadaşlar. Ela'yı burada aramaya çalışacağız şimdi. Ela'yı buraya falan atmış olabilir. Her yerde olabilir. Her an burada olabilir. Oha arkadaşlar Melo'yu görüyor musunuz? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün çok sıkıntılı bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar benden çok istemiş olduğunuz o videoyla karşınızdayım. Canavar köpek Melo'nun bugün evine gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçenki videomuzda Melo Ela'yı kaçırmıştı. Bugün arkadaşlar Melo'nun evine gidip Ela'yı arayacağız. Bakalım Ela'yı bulabilecek miyiz? Kurtarabilecek miyiz? Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada şimdi WhatsApp'tan hemen onunla konuşmaya başlayalım. Evet arkadaşlar zaten şu an yanımda konuşmayı görüyorsunuz. Bana ne yazmış? Ne haber lan pislik herif diye bana bir mesaj atmış. Arkadaşlar eğer bugün kurtarabilirsek Ela'yı Melo'nun elinden kurtaracağız. Bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. UFC ailesinden bu videoyu tam tamına artı 10.000 like bekliyorum. 10.000 like atmayı unutmayın. Bu arada yoruma Melo yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. O zaman bununla konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar geçen gün sosyal medyada gezinirken bir uygulamaya keşfettim. Miss Bongo adında bir uygulama buldum. Ve buraya aşk hayatımla ilgili bir mesaj attım. Benden kim hoşlanıyor? Onur Umur Antalya yazarak 6400'e böyle bir mesaj attım. O da bana hemen bu şekilde bir cevap verdi. Miss Bongo Onur'un takımda Beşiktaş'tan, bakın Beşiktaş'ta olduğumu bile bildi. Fenomen'den Elanur Bakır ve maceralarından vazgeçmeyi bilmiyor yazdı. Biliyorsunuz ya arkadaşlar fenomen en sevdiğim fenomeni de bu arada bilmiş. Kankam Burak'la PUBG muhabbetlerine ise doyum olmuyor yazmış. Arkadaşlar uygulama benim PUBG'yi sevdiğimi bile biliyor ve en iyi dostumun Burak olduğunu bile bilmiş. Okuldan kaçarken yakalanmana çok gülen siyah saçlı güzele de dikkat et yazmış arkadaşlar. Benim en kötü bir anım vardı okuldan kaçmakla alakalı. Onu bile bilmiş arkadaşlar. Yani mesaj atıyorsunuz her şeyi biliyor bildiğiniz. E harfli fıstık sana DM'den bir mesaj atmaya hazırlanıyor. Gelsin mi? Detaylar yazmış. Ben de hemen o Miss Bongo bildin yazdım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Miss Bongo benim hakkımdaki her şeyi bildi. Siz de 6400'e benden kim hoşlanıyor isminizi, soy isminizi ve yaşadığınız şehri yazarak Miss Bongo'ya mesaj atın. O da sizin hakkınızdaki her şeyi bilecektir. İyiyim. Senden naber lan pislik yazacağım şöyle. Ela senin yanında mı? Yanında mı? Şöyle yazacağım. Ela senin yanında mı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçenki videomuzda Melo bir anda Ela'yı kaçırmıştı arkadaşlar. Böyle kapının içinden gelip Ela'yı kendine doğru çekip Ela'yı kaçırmıştı. Hatta evin içinde falan Ela'yı aradık bulamadık hatta. Şimdi düzgün konuş bence. Çünkü kız arkadaşın elinde. Elinde yazdı. Nasıl böyle rahat konuşuyorsun? Bak Melo, senle bir anlaşma yapalım. Bir anlaşma yapalım. Bana konum at, konum at. Konum at, yanına geleceğim. Konum at, yanına geleceğim. Ela'yı serbest bırak, beni al. Evet arkadaşlar serbest bırak beni al yazdım. Bir ses kaydattı şu anda bana.
Arkadaşlar ses kaydını duyuyor musunuz? Oha, bir ses kaydı attı ama şu an. Bakalım şu an ondan konum istedim arkadaşlar. Konumu bana atsın. Yarın sabah direkt onun evine gideceğim. Melo'nun evine gideceğim ve Ela'yı kurtarabilirsek kurtaracağız. Orada Ela'yı arayacağız, edeceğiz. Bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Kız arkadaşın elimde yazdı. Biliyorum zaten. Bana evinin konumunu at. Konumunu at. Yanına geleyim. Hayır yazdı. Hayır yazdı. Yüzleşelim seninle. Yüzleşelim senle pislik. Oraya gelirsen seni de tuzağa alırım yazdı arkadaşlar bana. Bak senden rica ediyorum. Senden rica ediyorum. Rica ediyorum. Ela'yı bırak, beni al. Beni al. Arkadaşlar eğer evine gidersek Ela'yı zaten en iyi şekilde arayacağız evinin orada. Eğer Ela'yı zaten görürsek direkt kurtarmaya çalışacağız. Onun dışında arkadaşlar eğer böyle bir olay olursa ben kendimi feda edeceğim. Ela'yı alacağız. Evet. Senden nefret ediyorum Kestan yazdı. Lan bak Melo, sen çok oluyorsun. O kıza sakın bir şey yapma. O kıza sakın bir şey yapma. Yapma. Arkadaşlar acaba Ela'ya neler yapmış olabilir? İşkence falan da yapmış olabilir buna. Neyse sonuna kadar mutlaka izleyin. Evine giderken zaten videosunu çekeceğim. Ne? Gelsen bile seni de öldüreceğim. Ela'ya zarar veriyorum şimdi. Hayır. Hayır hayır. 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 Yapma. Yapma. Lütfen. Lütfen. Ne istiyorsan yaparım. Ne istiyorsan yaparım. Tamam mı? Arkadaşlar zarar vereceğim diyor. Arkadaşlar evin konumunu almamız lazım. Melo'yu, Ela'yı kurtarmamız için Melo'dan evinin konumunu almamız lazım. Bana bulaşmayacaksın. Tamam, lütfen bana konum at. Lütfen bana konum at. Evine gelmek istiyorum. Gelmek istiyorum. İstiyorum. Konum atacağım yazdı. Arkadaşlar konum atacağım yazdı. Oha. Konum atacağım yazdı arkadaşlar. Ama gelebilecek misin? Gelirim. Gelirim. Kameramanımla birlikte, kameramanım ile birlikte geleceğim. Gel seni de hapsedeyim pislikler yazdı. At konumu hadi. Hadi Melo. Arkadaşlar kameramanım Bilal'le beraber yarın Melo'nun evine gideceğiz. Şu an konum bekliyorum ben Melo'dan. Sakın yanında bir şeyler getirme salak herif yazdı. Tamam. Bir şey getirmeyeceğim. Getirmeyeceğim. Sadece kameraman ile gel. Sen şu anda hastasın değil mi? Korona mısın? Arkadaşlar şu an benim hasta olduğumu bile bildi. Evet hastayım. Hadi konum at. Arkadaşlar konumu atsın. Kameraman Bilal'le beraber direkt gideceğiz arkadaşlar. Onu evinden alacağım ve direkt Melo'nun evine gideceğiz. Şu an konum atmasını bekliyorum. Ben seni 7/24 takip ediyorum yazdı. Konum at, konum. Konum at. Konum at. Konum at. Kes lan sesini yazdı arkadaşlar bana.
Atmıyorum. Lütfen at. Konum atması lazım arkadaşlar. Konum atmazsa Ela'yı kurtaramayız. Tamam yazdı şu an. Atıyorum, gel. Konum bekleyelim. Direkt yarın yola çıkacağız arkadaşlar. Tamam. Tamam. Konumu atsın var ya, direkt yarın yola çıkacağız. Tamam. Hadi, hadi Melo. Hadi Melo, şu konumu at. Ela'ya dokunmayacağım. Tamam. Tamam. Lütfen konum at. Evet, konum at yazdım arkadaşlar. Şu an konum bekliyoruz. Makyaj malzemeleri var yanında. Makyaj yapıyor. Salak kız arkadaşın yazdı. Evet arkadaşlar, Melo şu anda gördüğünüz gibi konumu bize attı. Yanımda zaten konum görüyorsunuz. Arkadaşlar kaydı durdururum şu an hemen. Yarın sabah erkenden yola çıkacağız arkadaşlar. Kameramanım Bilal'le beraber yarın yola çıkacağız ve Melo'nun evine gidip Ela'yı kurtaracağız. Bu arada arkadaşlar hemen şuraya çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Instagram'da şu anda efsane bir çekiliş yapıyorum. Mutlaka çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Süper bir çekiliş yapıyorum şu an Instagram'da. Mutlaka Instagram'daki çekilişe katılmayı unutmayın. Yılbaşına özel efsane bir çekiliş yapıyorum. Çekilişe mutlaka katılın. O zaman arkadaşlar yarın yola çıkmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Melo bize bir konum atmıştı ve şu an zaten konumu zaten görüyorsunuz siz de. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar konuma doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yol var. Şöyle yola çeksene be. Bu arada kameramanımla birlikte geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son videolarda bir sürü olaylar falan olmuştu. Ela falan kaçırılmıştı. Biz bunun evine gidersek Ela'yı da orada bulabiliriz. Bu arada konumu da şöyle bir göster kameraman. Şimdi konuma doğru gidiyoruz. Siz de bizimle beraber gelin. Şöyle buralara bir çeksene kameraman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Baya baya tehlikeli bir yer. Oha, bu ne? Arkadaşlar şurada çok ilginç bir şey bulduk. Şöyle göster bir kameraman. Neyse gidelim. Arkadaşlar şimdi Melo'nun evine doğru gidiyoruz. Şu an konum açık. Konuma doğru yol alıyoruz. Bakalım Melo'nun evinde Ela'yı bulabilecek miyiz? Eğer Ela'yı bulabilirsek Ela'yı oradan kurtarabiliriz. Gizli bir plan yapıp kameraman ve ben gizli bir plan yapıp Melo'yu Ela'yı kurtarabiliriz. Şimdi görüyorsunuz ki böyle bir yere geldik arkadaşlar. Konum bu arada bizi böyle bir yere getiriyor. Şuradan bir yandan da konuma falan böyle bakıyoruz. Bir yandan hem konuma bakıyorum hem de arkadaşlar önüme bakıyorum. Çünkü Melo her anda gelebilir. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar zaten buralara dün gece yağmurlar yağdı. Böyle bayağı bir yağmur yağdı ve bu yollar bildiğiniz çok kötüydü. Şimdi şöyle bir yola geldik. Kameraman çeksene be. Çok ıssız değil mi kameraman? Şu an kameraman pek konuşmak istemiyor ama arkadaşlar bayağı ıssız bir yere geldik şu an. Şuralarda bir şeyler falan yapılmış. Lan konum kapandı. Konumu bir de şöyle gösterelim. Arkadaşlar yaklaşıyoruz. Bakın şurası, şu yeşil yer evi arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Çok az kaldı yani, çok az kaldı. Ve şu an Melo'yu falan daha görmedik arkadaşlar. Melo'yu zaten görürsek kameralarımıza yansıyacak bir görüntü. Arkadaşlar kamerayı ben şimdi aldım. Kameraman arkamda duruyor. Bakın şöyle bir yere geldik. Çok ilginç bir yer burası. Şöyle de bir yerler falan var arkadaşlar. Şöyle yürüyoruz ama bir yandan da aa bir yol var kameraman. Bir yol var. Arkadaşlar bir yol bulduk.
Bu yol, konuma bakayım hemen. Konuma şöyle bakıyoruz. Melo'nun evine çok az kaldı. Melo'nun evine çok az kaldı arkadaşlar. Al kameraman. Arkadaşlar böyle bir yolu takip edeceğiz. Bakalım Melo her an karşımıza çıkabilir. Ben de şöyle bir yandan size çekeceğim, göstereceğim. Eğer arkadaşlar şurada bir yaşam kalıntıları var. Görüyor musunuz? Orada birileri var. Acaba orası mı? Bakın. Şurada bir birileri var ama kameraman acaba orası mı? Arkadaşlar orası olabilir. Arkadaşlar orada biri yaşıyor olabilir. Ben fazla gitmeyeceğim ama orada biri yaşıyor olabilir. O yüzden biraz daha üstlerine çıkacağız. Şöyle koş kameraman. Koş koş koş. Kameraman koş. Arkadaşlar sanki orada biri var. Bakın biri yaşıyor sanki, değil mi kameraman? Şimdi arkadaşlar oranın arka tarafına dolanacağız ve Melo'yu eğer orada bulabilirsek çok iyi olacak. Melo'yu orada bulabilirsek arkadaşlar Ela'yı da orada kurtarabiliriz. Kameramanla beraber geldim ve kameramanın yanında arkadaşlar böyle kesici aletler var. Melo'yu belki orada öldürebiliriz. Biliyorsunuz ki Melo çok iyi bir köpekti ama sonradan canavara dönüştü. Yanlış bir mama yedi ve canavara dönüştü. Zaten bu olayları biliyorsunuz. O zaman gelin buraya biraz hızlı bir şekilde tırmanalım. Koş kameraman. Yeşil bir ev var. Kameraman görüyor musun? Arkadaşlar işte ki oradaki yeşil ev. Bakın. Çek. Arkadaşlar şuradaki yeşil alanı görüyor musunuz? Şurada da yeşil bir ev var. Geldik arkadaşlar. Melo'nun evine geldik. Evet. Melo'nun evine geldik arkadaşlar. Şu an cidden çok heyecanlıyım. Bir yandan da arkadaşlar elime taş falan alacağım. Evini falan taşıyacağım ben bu şerefsizin. Çünkü Ela'yı kaçırdı biliyorsunuz ki. Bu şerefsizin evini taşıyalım. Şeytan taşlarmış gibi evini taşıyacağız. Arkadaşlar bakın şuradaki yeşil evi görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın oradaki yeşil ev, işte o konumda göstermiş olduğum Melo'nun evi. Fazla gitmeyeceğim arkadaşlar. Ela'yı burada aramaya çalışacağız şimdi. Ela'yı buraya falan atmış olabilir. Oha! Lan birileri bir şey attı. Kameraman. Kameraman gel, arkamdan gel. Arkadaşlar şuralara çok dikkatli bir şekilde bakın. Melo her an her yerde olabilir. Her an burada olabilir. Oha arkadaşlar Melo'yu görüyor musunuz? Arkadaşlar işte canavar köpek Melo. Orada oha. Oha bakın bize doğru. Şu an gözlerini açtı, kaybolacak bir yandan. Kameraman gördün mü Melo'yu? Arkadaşlar Melo oradaydı. İnanamadım. Gel. Gel. Arkadaşlar Melo oradaydı. Oha. Arkadaşlar burada bir yerdeydi bu. Nereye gitti? Kameraman. Ben gördüm değil mi kameraman Melo'yu? Arkadaşlar Melo da yeni buradaydı. Gördünüz zaten siz de. Bakın arkadaşlar zaten evi de şuradaki yeşil ev. Görüyor musunuz? Elimle göstermek istemiyorum ama şu an oradaki yeşil evde Melo yaşıyor. Ve arkadaşlar daha yeni zaten Melo'yu gördük. Gelin şuralara falan bakalım. Ela'yı bulmamız lazım kameraman. Arkadaşlar ne yazık ki burada kimse yok. Melo daha yeni buradaydı. Bir yere gitti ama o Melo'yu bulmamız lazım. Koş. Bunlara bakalım.
Arkadaşlar Melo'nun evinin orada cam kırıkları bulduk. Bu kesin hepsi Melo'ya aittir. Zaten Melo bunları falan yapmıştır zaten, bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben şimdi buraya gizli bir tripod koydum ve tripod'dan siz zaten görüntü izleyeceksiniz. Daha yeni Melo'yu şu yolda gördük, tamam mı arkadaşlar? Ben buraya gizli bir kamera koydum. Şimdi kamerayı buraya koyuyorum ve gidiyorum arkadaşlar. Şu arka tarafa doğru gideceğim. Melo eğer gelirse zaten siz burada Melo'yu göreceksiniz. Mutlaka dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Ben şimdi gidiyorum. Şuraya saklanacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kaydı kapatıyorum. Zaten Melo'nun evinin yan tarafındayız. Melo'yu da zaten gördünüz. Şu an aradık aradık, onu da bulamadık. Melo'nun evinin içine girmemizi istiyorsanız bu video muhteşem bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Ve en yakın zamanda Ela'yı kurtardığım zaman onunla görüntülü konuşacağım bir videoyu da size atacağım. O yüzden kanala abone olup videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Melo hakkında inanılmaz videolarımız gelecektir. Hoşçakalın. Bay bay.